Peki hocam, şunu sorayım size. İki diyorsunuz vücutta düşman var. Eğer bu sistem bozulursa hastalıklar peşi sıra gelir. Biri bağırsaklarımız, zaten öğrendik artık.
Evet.
Bağırsak iyi değilse vücutta hiçbir şey iyi değil. İkincisi de karaciğer yağlanması.
Karaciğer yağlanması.
Bize doğrularını bir örnek.
Şimdi şöyle, bizim vücudumuzda bizi ihtiyarlattıran, hani böyle 40 yaşından sonra adeta bir insan ihtiyar kabul ediliyor. Bizi ihtiyarlatan ve bana da diyorlar ki ya sen ama 53 yaşındasın, niye hala yarışmalardasın? Niye adeta 40 yaş gibi gösteriyorsun ya da 35 yaş gibi gösteriyorsun? Aslında bunlar sır değil ha. Sırrı nedir diye bana soruyor. Hocam sırrı ne? Sen 53 yaşındasın ama 35 gösteriyorsun. 53 yaşındasın ama 40 gösteriyorsun. Hala yarışmalardasın. Bu sır değil ha. <laughs> 2000 senedir bunlar biliniyor. 30 senedir insanlardan saklanıyor sadece. Bilinçli bir şekilde olduğunu ben şüphelenmeye başladım. Şimdi konu şu.
Çok acı ya.
Şimdi şu ikisini herkes çalışması lazım. Ev ödevi. Birincisi yaygın enflamasyon. Bu nedir diye herkes çalışsın bu programı izledikten sonra. Yaygın enflamasyon. İkincisi de oksidatif stres, oksidatif baskı. Öyleyse yaygın enflamasyon ve oksidatif baskı, oksidatif stres. İşte bizi ihtiyarlatan bu.
İki şey.
Evet. Yani rahatlıkla 70 yaşındaki bir insan 40 yaşındaki bir insanla aynı performansı gösterebilir hayatında. Rahatlıkla bunu gösterir. Ama yaygın enflamasyon ve oksidatif stresle baskıyla başa çıkamadığımızdan bu birikim yapıyor bizde. Şimdi bunu da çözmek, <laughs> yaygın enflamasyonu ve oksidatif stresi çözmek de bağırsak florası ve karaciğer bakımından başlıyor. Başlangıcı bu. Ondan sonra tabii kas hacmini arttırmamız gerekiyor.